G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin bugün biraz daha toparlanan bir görüntüde seyrini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. doksan altı ellilerden toparlanan ve doksan altı doksan beşlere kadar devam eden önemli bir yükseliş hareketini görebiliyoruz. Bu yükseliş hareketi gerçek bir yükseliş mi yoksa bir tepki alımı mı, bunu incelememiz önemlidir. Özellikle kısa vadeli işlemlerde bu çok önemli. Baktığımızda R S I göstergesinde yukarı yönlü çıkışlar destekleniyor ki fiyatların hareketlerini de incelediğimizde bunu çok net görebiliyoruz. doksan yedi ve doksan yedi on altı gibi rakamlar ilgili bölümlerde hedeflenebilecek olası seviyeler ve kanal içi hareketler bu şekilde devam etmekte. Aynı zamanda düşen trendin üst noktası da doksan yedi otuz altılardan geçmekte. Yani yukarı yönlü alan mevcut ama buna devam eder mi etmez mi? Tabii ki günün kalanındaki özellikle borsa açılışları sonrasındaki fiyatlamaları incelemek gerekiyor. Buradan incelediğimizde göstergelerin de dolar endeksinde belirli bir çıkışı destekleyen görüntüde olduğunu ifade edebiliriz. Ancak doksan yedi, doksan yedi on altı ve doksan yedi otuz altı gibi kritik bölge burada yatırımcıların tekrar karar vermesi gereken bir bölgedir. Lütfen bunu unutmayalım. Şu anda mevcut düşen trend içerisinde kısa vadeli bir uptrend söz konusu. Bu yüzden de tepki alımlarının nereye kadar devam edebileceğine ilişkin düşünceler özellikle A B D seans açılışı sonrasındaki hareketlerle desteklenebilir. Bunu incelemek gerekiyor. Tabii ki saat beşteki Amerika'dan gelecek veriye de unutmamak lazım. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde bir on seksen beşlerden ve bir on birlerden başlayan geri çekilmeler vardı. Bu geri çekilmeler aslında yükseliş trendinin alt bölgesine doğru gerçekleşecek olası senaryolardır. Tıpkı dolar endeksinde düşüş trendi içerisindeki uptrend gibi Euro dolarda da mevcut yükseliş trendi içerisinde bir down hareketi söz konusu. Bu da bir on yirmi bir sıfır dokuz doksan iki bölgesinin önemli olduğunu görmemize katkı sağlıyor. Özellikle yatırımcılarımızın bu bölgede biraz daha dikkatli olması önem arz etmektedir. Özellikle short pozisyonlarını bu bölgede biraz daha temkinli yaklaştırması, özellikle yükseliş trendi sonlanıp sonlanmaması açısından önemli. Bu yüzden de özellikle dolar endeksinin performansı Euro dolar paritesi üzerinde de önemli bir hareketi tetikleyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Sterlin dolar paritesine baktığımızda özellikle bir elli beş seksen bir elli altı sıfır beş bölgesi bizim için önemliydi hatırlarsak. Gün içerisinde bir elli beş yirmi beşlere kadar geri çekilme olduktan sonra İngiltere'den G-, gelen G D P verisinin beklentiyle aynı sonuçlanması sterlinin değerlenmesine katkı sağladı ki, e, dolar endeksi pozitif seyirde ilerlemesine rağmen sterlin dolar paritesine önemli yükselişler gördük ki bu da sterlinin Dolar karşısında ne kadar olumlu bir performans yaşadığını görmemize katkı sağladı. Kritik bölgeye geldik. Hatta kritik bölgenin üzerine biraz sarktık. Ancak burada yatırımcıların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle mevcut spike hareketlerine dikkat ettiğimizde ilgili yukarı yönlü çıkışlar bir tuzak mı değil mi? Bunun araştırmasını gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden de özellikle dört saatlik kapanışlar bu konuda hayati bir önem taşımaktadır. bir elli beş seksen bir elli altı sıfır beş bölgesi dikkatle takip edilmesi gereken bir bölge. Özellikle bu aralıkta işlemlerden uzak durmak önemli. dört saatlik kapanışa bakacağız. bir elli altı sıfır beşin üzerinde mi? bir elli beş seksenin altında mı? Buna göre aşağı yönlü hareketler ya da yukarı yönlü hareketlerin sinyalini, e, bu şekilde görebiliriz. Bu yüzden de saat on altıya kadarki hareketler ve on altı mumu ile birlikte yeni oluşan fiyat hareketlerini incelemek gerekiyor. Ama bir yandan da şunu incelemek lazım ki bir elli beş yirmi beş, bir elli dört altmış beş gibi bölgelerden toparlanan bir görüntü var. Bu da yukarı yönlü çıkışların devam edebilme ihtimallerini güçlendiriyor. Ancak burada yine ifade ettiğimiz gibi destek gerekiyor. Bu yüzden de özellikle dolar endeksinin performansı incelenmeli. A B D seansı açılışı sonrasındaki hareketler, ilaveten A B D'den gelecek olan verilere de dikkat etmek gerekiyor sterlin dolar paritesi için. Bu yüzden de bir karar aşamasında olduğunu vurgulayabiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda yüz yirmi üçlerden toparlanan bir görüntü var. yüz yirmi üç seksen beşler aslında kırılan bölgenin, e, güncel bölgesi, yani düşen trendin üst noktası diyebiliriz. Özellikle dolar yen paritesi düşüş hareketlerine devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını arayacağız. Burada yüz yirmi üç seksen beş seviyesi dikkatle takip edilmeli. Özellikle yükselişlerin devam edebilmesi için bu bölgenin geçilmesi gerektiği unutulmamalı. Özellikle bu bölge geçilmezse yeniden aşağı yönlü bir rallinin oluşabilme potansiyelleri de dikkate alınmalıdır. Yine yüz yirmi üç seksen beşin karar merkezi olduğunu, e, bu yüzden de alış pozisyonlarına yer almak isteyenlerin özellikle yüz yirmi üç seksen beşin üzerine çıkması gerektiği hususu unutulmamalı. Özellikle dört saatlik kapanış yüz yirmi üç seksen beşin üzerine gerçekleşebilirse yeni bir yükseliş hareketi gözlemlenebilir. Aksi takdirde tekrar yüz yirmi üçlere doğru geri çekilme ihtimalleri hala gündemimizdedir ifadesini kullanabiliriz. Dolar Türk Lirası'na gelecek olursak biliyoruz ki son zamanlarda özellikle sınırda gerçekleşen terörist saldırıları ve askeriyenin buna karşılık sert müdahaleleri tabii ki piyasaların gündeminde. Tabii ki bu durum Türk lirasının güçsüz kalmasına katkı sağlıyor. Dolar Türk lirası da bu yüzden zirve noktalarına doğru yaklaşma eğiliminde seyrini sürdürüyor. Ancak son iki gündür baktığımızda hareketlerin biraz daha kısıtlı, en azından yorulduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de belirli tepkilerin olması zaten doğaldı. Bunu da çok net bugün görmüş olduk. Peki bu tepkiler devam edecek mi, etmeyecek mi? Bu sorunun cevabını arıyoruz.
Bu yüzden de iki yetmiş beş otuz, iki yetmiş dört kırk beş bölgesi önemli. İlgili bölge aslında yükselen trendin alt bölgeleri. Bu yüzden de dolar Türk lirası eğer yükselişlerine kaldığı yerden devam ederek tekrar iki yetmiş yedinin üzerine çıkmak istiyorsa bu bölgenin üzerindeki hareketlere ihtiyacımızın olduğu unutulmamalıdır. Özellikle bu bölgenin üzerinde hala yükseliş eğiliminin devam ettiğini, iki yetmiş yedi altmış beşin üzerinde yeni bir oluşumun merhaba diyebileceğimiz bir durumda olabildiğini ifade edebiliriz. Bu yüzden de trend değişmediği müddetçe hala da dostumuz olduğu unutulmamalı. iki yetmiş beş otuz, iki yetmiş dört kırk beş bölgesi önemli bölgedir ve yükseliş trendini desteklemektedir. Buna lütfen dikkat edelim. Ham petrol fiyatlarına gelecek olursak aşağı yönlü bir baskının varlığından çok net bir şekilde bahsedebiliriz. Özellikle satış rallisi etkisini merdiven basamağı şeklinde göstermektedir. Kanal hareketlerinden de aşağı yönlü baskının ne kadar istekli olduğunu da görebiliyoruz. Bazı tepkilerin olması çok doğal ama genel görüntüye baktığımızda bir aşağı yönlü baskının gündemimizde olduğunu ifade edebiliriz. Şu anki hareketleri değerlendirdiğimizde bir tepkisel hareket söz konusu. Burada dikkat edilmesi gereken husus özellikle tepkilerin nerede sonlanabileceği. kırk yedi otuz ve kırk yedi yetmiş gibi bölgeler önemli. Çünkü bu bölgelerden tekrar geri dönüşler kaydedilebilir. E, gün içerisinde zaten kırk yedi otuzlardan dönüş kaydederek bunu göstermiş oldu. Bu yüzden de gün içerisinde kırk yedi otuz ve kırk yedi yetmiş bariyerlerine dikkat edelim. Bu bölge altında satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere dönecek olursak bin yüz beş bin yüz on bir bölgesinin altında satış baskısının devam ettiğini görebiliyoruz. Aşağı yönlü hareketler daha istekli. Bu yüzden de yatırımcılarımızın özellikle bu anlamda biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. bin yüz beş bin yüz on bir bölgesi altında satış baskısının devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kaldığını ifade edebiliriz. Bu, bu düşünce bin yüz yetmişlere doğru yeni bir hareketi tetikleyebilir. Burada bizim için gerçekten dikkatli takip edilmeli. Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak on dört altmış yedi bölgesinin altında satış baskısına devam eden bir görüntü var. Bu görüntü aşağı yönlü hareketleri biraz daha hızlandırabilir ki bu durumda özellikle on dört elli bir ve on dört kırk üç gibi rakamlar yeniden hedef alanımıza girebilir. Özellikle on dört elli bir civarında biraz daha dikkat edilmesi gereken bir bölge. Çünkü bu bölgeden satış baskısı gelebilir. Özellikle bu bölgenin aşağı yönlü kırılması durumunda satıcılı seyrin isteğini daha net bir şekilde ifade edebiliriz. Bu gerçekten bizim için dikkatle takip edilmesi gereken bir bölgedir ifadesini kullanabiliriz. Genel anlamda Dolar endeksi, Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.